Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle küçük küçük pizza lezzetinde poğaçalar yapacağız. Hadi yeni tarife geçelim. Evet, küçük küçük pizzalarımız için iki su bardağı sütümü, sütümüz ılık olsun. Yarım çay bardağı şekerimizi ve bir paket kuru instant mayamızı ilave edip şu şekilde biraz karıştıralım. beş dakika mayamızın aktif olmasını sağlayalım. Evet, mayamızı bu şekilde on dakika bekleterek mayamızın aktif hale geldikten sonra diğer malzemelerimizi ilave etmeye başlayacağız. Evet, mayamız aktifleşmeye başladı. İçerisine bir çay bardağı sıvı yağımı bu şekilde köpük köpük oldu. Bir buçuk iki e, tatlı kaşığı tuzumu ve bir tatlı kaşığı mahlebimi ilave edip yoğuruyoruz. Kontrollü bir şekilde unumuzu da ekleyelim. Kontrollü bir şekilde unumuzu ekledik. Şu ana kadar ben beş su bardağı un ekledim ve yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumuz böyle yumuşak bir kıvamda olacak. Evet, hamurumuz bu şekilde yumuşak bir hamur elde ettik. Elimizi şu şekilde bir iki damla yağ ile de yağladık. Hamurumuzu bu şekilde elimiz yağlı bir şekilde toparlamamız daha kolay oluyor. Elimizi yağlayıp elimizin yağı ile hamurumuzu bu şekilde toparladık. Şimdi üzerine bir streç film çekip yaklaşık bir saat bekletiyoruz. Yaklaşık bir saat iki katı olana kadar bekleteceğiz. Hamurumuzu yaklaşık bir saat bir kenarda dinlenmeye bırakıyoruz. Hamurumuz iki katı olduktan sonra şimdi açıp havasını alacağız. Havasını şekilde bir alalım hamurumuzun.
Hamurumuzdan ceviz büyüklüğünden ceviz büyüklüğünde bezeler alıp kenara şu şekilde koyalım. Hamurumuzdan ceviz büyüklüğünden ceviz büyüklüğünde bezelerimizi alıp şöyle kenara koyuyoruz. Kızım da miniğim de benimle beraber yapıyor. Hamurumuzdan bu şekilde büyükler, büyüklükler aldık. Tepsimize koyup önce bir on on beş dakika tepsi mayasını sağlayacağız. Evet, poğaçalarımızı bu şekilde yuvarladık. Üzerine bir örtü örtüp yaklaşık on dakika on beş dakika bu şekilde tepsi mayasını sağladıktan sonra iç kısmını harcını dolduracağız. İkinci tepsimiz de hazır. Evet, minik poğaçalarımız için bu şekilde bir sucuk, bir domates ve bir yeşil biber koyarak bir sucuk, bir domates ve biber şeklinde mini poğaçalarımız hazır. Evet, poğaçalarımızın kenarlarına yumurtalarımız, yumurtamızın bu şekilde yumurtamın içerisine üç dört damla pekmez damlattım. Bu şekilde kenarlarına yumurtalarımızı sürüyoruz. Evet, ilk tepsim hazır. Önceden ısıttığımız iki yüz derecelik fırında fansız ayarda yirmi yirmi beş dakikada fırınımıza veriyorum. Evet, ikinci tepsime geçtim. İkinci tepsim de bayağı bir beklediği için bayağı bir kabarmışlar. Şöyle bir bardağımızın altıyla bastırıyorum. İçerisine oyuklar açıyoruz.
Evet, bu şekilde içerisine bir sucuk, bir domatesimizi ve de biberimizi ilave ediyorum bu şekilde.
Dedim ya, o da orada çalışıyor. Ben fazla içmiyorum, o da fazla bilmiyor.
Önceden ısıttığımız iki yüz derecelik fırında yirmi yirmi beş dakika alt üst ayarda fırına veriyoruz. Evet, poğaçalarımız, küçük pizza poğaçalarımız fırından çıktı. Bu şekilde. Evet, poğaçalarımız hazır. Şimdiden yapabileceklere afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimlerimden haberdar olmak için bildirim ziline basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Poğaçalarımızın iç kısımlarının gözenek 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 olduğunu görüyorsunuz. Şimdiden yapıp yiyeceklere afiyet olsun diyorum.